Aşk hayatı sıkça gündeme gelen Serenay Sarıkaya ve Mert Demir, son dönemde ayrıldıkları yönünde çıkan söylentilere son noktayı koydu. İkilinin arasındaki ilişkiler hakkında çıkan dedikoduların ardından, Serenay Sarıkaya, Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda Mert Demir'in konserine katılarak hem hayranlarını hem de medyayı rahatlatan bir hamle yaptı. Bu hareket, aralarındaki aşkı tekrar alevlendirerek, hayranları arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Son zamanlarda Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'in ilişkilerinin bittiği yönünde çıkan haberler, sosyal medyada hızla yayıldı. Fakat ünlü çift, bu dedikodulara en güzel cevabı, birlikte katıldıkları bu unutulmaz konserle verdi. Serenay Sarıkaya, gece boyunca Mert Demir'in şarkılarına eşlik ederken, ikilinin arasındaki samimi bağ bir kez daha gözler önüne serildi. Konserin başladığı andan itibaren Serenay ve Mert, birbirlerine olan yakınlıklarıyla dikkat çekti. Serenay Sarıkaya'nın konser boyunca sürekli Mert Demir'in yanındaydı ve onun her şarkısında yüzündeki gülümseme, aşklarını gösteriyordu. Bu, hayranlarının gönlünü kazanan bir an oldu. İkilinin birlikte vakit geçirmesi, dedikoduların tam tersi bir mesaj verdi, aşkları hala devam ediyor. Serenay, Mert'in sahnede olduğu anlarda, tüm dikkatini ona vermişti. Mert Demir ise Serenay'ın desteğinden güç alarak performansını en üst seviyeye çıkardı. Bu özel an, sosyal medyada hızla yayıldı ve her iki ünlünün hayranları tarafından büyük bir ilgiyle paylaşıldı. Hayranların coşkulu yorumları. Serenay ve Mert'in birlikte vakit geçirmesi, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Hayranlar, çiftin birlikte göründükleri her anı paylaşıp, aşk devam ediyor, diyerek desteklerini dile getirdiler. Özellikle, Serenay'ın Mert'in sahne performansına duyduğu hayranlık, takipçileri tarafından çok takdir edildi. Aşk, müzikle daha güzel, diyen bir hayran, bu duyguyu en güzel şekilde özetlemişti. Son birkaç hafta içinde, Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'in ilişkilerinde bir soğuma yaşandığına dair haberler artmıştı. Çiftin sosyal medya paylaşımlarındaki bazı ipuçları, ayrılık spekülasyonlarını güçlendirmişti. Ancak ikili, bu iddialara kulak asmadan, birlikte katıldıkları konserle, ilişkilerinin hala güçlü olduğunu kanıtladılar. Birçok ünlü çiftin ayrılığı sonrası sosyal medya hesaplarında değişimler ve açıklamalar yapılırken, Serenay ve Mert bu konuda oldukça sessiz kalmışlardı. Ancak Harbiye konseri, tüm dedikoduları sonlandırarak, çiftin hala birlikte olduklarını açıkça gösterdi. Hayranlar neden endişeliydi? Serenay ve Mert'in ilişkisi, uzun zamandır takipçilerinin dikkatini çeken bir konu olmuştur.
Her adımları medya tarafından takip edilmekte, hatta en küçük bir hareketleri bile büyük bir yankı uyandırmaktadır. Son dönemde, ikilinin sık sık birlikte görülmemesi ve sosyal medya paylaşımlarındaki mesafeli duruşları, ayrılık söylentilerini körüklemişti. Ancak konserin ardından, tüm bu söylentiler geçerliliğini yitirdi. İlişkilerinin geleceği ne olacak? Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'in aşkı, birçoklarına göre medyanın gözü önünde en çok konuşulan çiftlerden biri oldu. Harbiye konseri, bu ilişkiyi kutlamak ve dedikodulara son vermek için mükemmel bir fırsattı. Şimdi, hayranlar ikilinin geleceği hakkında daha fazla bilgi almak için sabırsızlanıyor. İleriye dönük olarak, Serenay ve Mert'in ilişkisi nasıl şekillenecek? İkilinin bu kadar güçlü bir şekilde birbirlerine olan bağlarını sergilemeleri, mutluluklarının ve ilişkilerinin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'in Harbiye konseri, sadece müzikle ilgili bir etkinlik olmanın ötesine geçti. Bu konser, ikilinin birlikte geçirdiği özel anların bir yansımasıydı. Aşkları, sadece sahne ışıkları altında değil, her anlarında, her gülüşlerinde, her bakışlarında parlıyordu.
Hayranlar, ikilinin birlikte olmalarının verdiği huzur ve mutluluğu görüp, ilişkilerinin ne kadar gerçek ve derin olduğunu bir kez daha fark ettiler. Ayrılık dedikodularına rağmen, Serenay ve Mert, birlikte olduklarını kanıtladılar ve hem hayranlarını hem de medya dünyasını sevindiren bir mesaj verdiler. Aşk, dedikodulardan daha güçlüdür. Bu anı ölümsüzleştiren konser, her iki ünlü için de unutulmaz bir anı olarak kalacak.